Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybettiklerinizin hayatınızda her şeyi sürekli kaybederseniz, mesela evinizde, iş yerinizde, kalemde ya da çantaydı, bunların kaybolmasını önlemek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte artık bir şeylerin daha kaybolmadığını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.